Ünlü mü?
Evet.
Sanatçı mı?
Evet.
Oyuncu mu?
Evet.
Genç mi, bekar mı?
Nice.
Genç mi bekar mı? İkisi ayrı soru.
Ay, bekar
Genç bir de bekarsa o.
Esmer mi?
Hayır.
Hayır.
Sarışın.
Evet.
Dizileri sor.
Çok sarışın değil bu arada.
Aynı yaştayız.
Çok güncel bir film var.
Montumun cebinde yok.
Vizyonda.
Kaybedecek birimiz kaçarı yok.
Böyle çok yakın zamanda güzel bir film çıkar.
Dur dur söylemeyin.
Bir dakika, yakın zamanda güzel bir film. Sarışın.
Ne oldu Ali Kaptan?
Ne oldu, korktun mu?
Ali Kaptan.
Bunu da bilirsin abi.
Yakayım mı?
Dizi. Güzel.
Zeki ve babasını gibi.
Bir dakika.
Balat'ta.
Babam
Tamam bilemedim.
Ay, İnemli, İnemli.
Doğru.